Canon Pixma TS207, Canon tarafından üretilen tek işlevli bir mürekkep püskürtmeli yazıcıdır. Bu yazıcı, temel baskı ihtiyaçlarını karşılamak için kullanıcı dostu bir seçenektir. Pixma TS207, kompakt ve şık bir tasarıma sahiptir, bu da evlerde veya küçük ofislerde sınırlı alanı olan kullanıcılar için idealdir. Basit bir düğme ve çifti yönlü USB bağlantı noktası sayesinde kolayca kullanılabilir. Yazıcı, 4800 x 600 dpi'ye kadar baskı çözünürlüğü sunar, bu da metin belgeleri, renkli grafikler veya fotoğraflar gibi çeşitli baskı türlerinde net ve ayrıntılı sonuçlar elde etmenizi sağlar. Canon Pixma TS207, dakikada yaklaşık 7.7 sayfa siyah beyaz ve 4.0 sayfa renkli baskı hızına sahiptir. Bu temel baskı işlemlerini hızlı ve etkili bir şekilde gerçekleştirmenizi sağlar. Yazıcı, çift taraflı baskı veya kablosuz bağlantı gibi gelişmiş özelliklere sahip değildir. Bununla birlikte, basit ve temel baskı ihtiyaçlarınızı karşılamak için uygun ve kullanımı kolaydır. Canon Pixma TS207, uygun fiyatlı mürekkep kartuşları kullanır ve orijinal Canon mürekkepleri ile en iyi sonuçları elde etmenizi sağlar. Ayrıca, enerji tasarrufu modu sayesinde enerji maliyetlerini düşürebilirsiniz. Özet olarak, Canon Pixma TS207, temel baskı ihtiyaçlarını karşılamak için uygun ve ekonomik bir mürekkep püskürtmeli tek işlevli yazıcıdır. Kompakt tasarımı, kolay kullanımı ve uygun fiyatıyla ev kullanıcıları veya küçük ofisler için ideal bir seçenektir.